Yedikten sonra geldi bir kapta su içti. Dedim ki bu tavşanın gitti suyunu içiyor. <laughs>
Amcam o. Gökhan abimle beraber.
Düz vurduk yola İsmail abi dedim bak.
Ya amcam oğlan beraber toplayacağız 12 dakika.
Hiç kesmedi mi yağmur ya?
Rüya değil oğlum ya.
Baktım mesaj atar bize ki siz hissettiniz mi diye.